İyi akşamlar sevgili izleyiciler. Bizim Yüzyıl ekranlarında ana habere hoş geldiniz. Ben CENGİZ KARAHAN. AK Parti Uşak Teşkilat Akademisi eğitim programı tamamlandı. Parti mensupları Türkiye Yüzyılı vizyonuyla düzenlenen eğitimlerde bir araya geldi. Yoğun katılımla gerçekleşen programda Nihat Zeybekçi, Hacı Yakışıklı, Ahmet Sorgun ve Selim Cerrah gibi önemli isimler yer aldı.
AK Parti Genel Merkezi Ar-Ge Başkanlığı tarafından organize edilen eğitim programı Uşak Atatürk Kültür Merkezi'nde coşkuyla tamamlandı. Partinin milletvekilleri ve tüm kadroları salondaydı. Genel Başkan Yardımcısı Nihat Zeybekçi, gazeteci yazar Hacı Yakışıklı, Konya Milletvekili Ahmet Sorgun ve iletişim uzmanı Selim Cerrah'ın konuşmalarıyla vizyon çizilen akademi programında AK Parti'nin Türkiye Yüzyılı hedeflerine bağlılığı vurgulandı. İl Başkanı Yaşar, birlikte daha güçlü bir Türkiye inşa edeceğiz dedi.